Suriye, Ukrayna, Türkiye, Almanya hattında kan aktı. Mısırlı iş adamı Ramzi Matta, Suriyeli ortağı Samir F'nin planıyla İstanbul Bağcılar'da tuttuğu tetikçi Makedon Slovan P tarafından öldürüldü. Cesedi ise Başakşehir Kayabaşı'ndaki ormanlık alana götürülerek köpeklere atıldı. Matta'nın katilinin görüntüleri de güvenlik kameraları tarafından tespit edildi. Görüntülerde olayın tetikçisi olduğu iddia edilen 2 metre 3 santimetre boyundaki kickboks dövüşçüsü Slovan P'nin bir gün önce Türkiye'ye gelerek bir otele yerleştiği görüldü. Daha sonra cinayeti işlemek için otelden ayrılan tetikçinin olayı gerçekleştirdikten sonra otele geri döndüğü ve ertesi sabah da otelden ayrılarak havalimanına gittiği tespit edildi. Olayın azmettiricisi Samir F'nin suç ortaklarının ise olaydan sonra özel bir uçağa binerken de görüntülendiği belirlendi.